Merhaba, iyi günler. 2 Şubat 2023. Cahit Sıtkı Tarancı. Düşten Güzel. Yine köşesini fareler yemiş. Düşten Güzel, Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ömrümde Sükut ile 35 yaştan sonra 3. şiir kitabıdır. Ölümünden sonra çıkan sonrası ile de zaten seri tamamlanmış olur. İlk baskısı Aralık 1952'de şiir serimizde yapılmış olan bu kitabın 4. baskısını yayımlamakla kitabı arayan okurlarımıza bir hizmette bulunduğumuzu sanıyoruz. 2 lira. Bu kitabın ilk baskısı Aralık 1952, ikinci baskısı Kasım 1956, üçüncü baskısı Aralık 1962'de yapılmıştır. Bu baskısı Nisan 1969. İçindeki şiirler. Düşten Güzel, Yalan Dünya, Bahar Hikayesi, Atatürk, Kış Gecesi Rüyası, Mehmetçik, Hacı Bayram Camii, Gönül Hoşluğu, Müjde, Dilekçe, Yürek, Yalnızlık Macerası, Bayram Yemeği, Şaşkın Dünya, Sabah Duası, 10 Kasım, İstiklal Marşı'nı dinlerken, Bir Güzel, Sağ El, Meçhul Asker, Utanç, Sevdiğim, Aşkımız, Değirmen, Dertleşme, Gariplik, Memleket, Yaz Günleri, Portre, Eda, Kırık Kalpler, Kim Kime, Dumduma, Aşk ile İyimserlik ve Karanlıktaki Hazine. Çok değerli şiirler. Bir tanesini iki dörtlük okumak istiyorum. Düşten Güzel. İlktir baharın gönlümce geldiği. İlktir hem sarhoş hem ayık olduğum.
Bir gerçek içindeyim, düşten güzel. Sevdiğim gülüyor yanı başımda. Aşkından talihimin düzeldiği, sen gökte ararken yerde bulduğum. Bir sende gördüm ince ruh, ince bel. Sende murada erdim 40 yaşımda. Böyle coşkulu şiirler okuyalım. Böyle insana moral veren paylaşımlar yapalım. Saygıyla, hürmetle anıyorum. Çok değerli bir şairdir. Bütün takipçilerime okumasını, takip etmelerini, diğer kitaplarını da edinmelerini isterim. Kolay gelsin, iyi günler.